Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında bakımlarım mevcuttur. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınız için de ekrandaki gördüğünüz numaradan bana ulaşabilir. Gerek kahve, gerek tarot, gerekse karma ve yıldızname olarak bakımlarım mevcuttur sevgili arkadaşlar. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi de kolektife bir bakım yapacağım. Önce kahvemizle bakacağız. Sonrasında da vakit yeterse tarot kartlarımızla da açılım yapacağım sevgili dostlarım. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Evet. Sevgili kolektiflerim, öncelikle tabağımıza bakalım. Tabağımızda gördüğünüz gibi dıştan gelen, dış etkenlerden gelen bir negatif çekmişsiniz. Bu negatif de hanenizin içine direkt size yansımış. Bu maddi gelirinizle alakalı olabilir, manevi gelirinizle alakalı olabilir. Manevi duygularınızdan gelen negatifi çekmiş olabilirsiniz. Üzerinizde yapılan bir negatif olabilir. Çünkü tamamen sizi şu an negatife çekmiş. Ama pozitife çekecek olan da bakın şurada hanenizi görüyor musunuz? Bu tarafta da aydınlanma var. Yani bir şekilde bu negatifi üzerinizden pozitife çevirmek de tabii ki kimin elinde? Sizin elinizde. Dualarınız, niyetleriniz ve üzerinize yaptığınız tuzlu su ile yıkanmayla da arınabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şurada bakarsak da şöyle bakın şuradan uzanan bir el var. Bu el sizi tamamen kapsamış durumda. Üzerinize negatifini çekmiş durumda. Yani dış etkenlerden, hane içinden değil, hane dışından gelen bir negatif size sıçramış, nazara gelmişsiniz. Sizinle birlikte yıldızınız düşük, muhtemelen etrafınızdaki insanlara da bu negatifi yüklemiş oluyorsunuz. Sizden çıkıyor, etrafınıza da dağılabilir. Bu yüzden dikkatli olmanız lazım. Yine şurada da bakın hanenizin içinde bakın bir balığınız, bir nasibiniz tam yola çıkmış. Gelecekken o nasibe de nazar değmiş, negatif değmiş.
Evet. Dediğim gibi dua çalışmalarıyla, tuzlu su ile yıkanmayla da bu negatiften arınmanız mümkündür. Kesinlikle sizin üzerinizde negatif blokaj var sevgili kolektifim. Bakın şurada kocaman bir tane ejderha var. Ejderha çok güçlü. Tamam mı? Arkanızda destek duran, manevi destek veren bir yoldaşınız, bir arkadaşınız, destekçiniz. Adını siz koyun. Bu sizin aklınızdaki kişi de olabilir, ilişki yaşadığınız kişi de olabilir. Ama onun da üzerine geçen, yani ilişkinizde bir sarsılma olabilir. İnişli çıkışlı döneme girmiş olabilirsiniz. Kavga, dövüşler, bakın şurada partnerinizin bile asla bunu yapmaz, asla bunu bana söylemez, asla geri çekilmez, asla bunu yapmaz dediğiniz partneriniz, eşiniz, dostunuz da size karşı agresif davranma olasılığı çok yüksek. Bakın şurada da acil gelen bir haberiniz var. Bu acil gelen haberle karşılıklı bir konuşmanız olacak. Bir yolunuz olacak. Bir yere gideceksiniz. Tamam mı? Bu tamamen gerçekten bir yol. Yol kat etme, yol alma demek oluyor. Bu yolda birlikte yürüyeceğiniz insanla bir konuşmanız gerçekleşecek. Onun arkasında da kocaman bir tane hain insan görüyorum. O hain insanın isminin içinde S harfi var, A harfi var. Karşıtınızın, yani arkasında duran S, A harfindeki kişi size tamamen blokaj koymuş olabilir. Burada tabağın içinde de yani üçüncü kişiden kaynaklı bir blokaj yemiş olabilirsiniz ya da bir negatifi çekmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle bunu tartabilirsiniz muhtemelen. Aynı depresif haller onda da var ise kesinlikle Güneş Hanım söylediğiniz doğru diye yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakın burada almanız gereken gül var, anahtar var, kapı var. Ama şu an için gerçekten bunun önü şu an için tıkalı. Bakın gördünüz mü? Kocaman göz. Kalbinizin üstünde, tamam mı? Tamamen böyle ilişkinize çekilmiş. Yani bu da ne kadar süre vermiş? Burada sayı vermiş mi? 11 gün, 11 gün öncesinde aldığınız bir negatiften kaynaklı, blokajdan kaynaklı hem ilişki hem aşk hem kariyer hem ticari, maddi manevi konularda şu 11 gün içerisinde sarsılmanız muhtemelen. Hatta şurada farklı bir görüşmeniz var, bir iş görüşmeniz de olabilir ya da alacağınız bir miktar para da olabilir. Alamıyorsanız yani şu 11 günlük süreçte bu blokajdan kaynaklı muhtemelen diyeceksiniz.
Evet, maalesef. Hadi bakalım, kötü enerji gitsin üzerimizden. Kötü enerji manifestleyelim. Olumluyu çekiyoruz, olumluyu çekiyoruz, olumluyu çekiyoruz. Olumluyu çekiyoruz kendimize. Üzerimizdeki bütün negatif ve blokajların gitmesi dileğiyle. Dileğinizi tutun. Evet, bir soru işareti vermiş. 11 günden sonrasında, yani 7 gün sizin üzerinizdeki negatifi atma süreniz vermiş. Yani 7 gün boyunca sizin inanç şekliniz nasılsa, atma şekliniz, üzerinizdeki negatifi atma şekliniz nasılsa buna niyet ederekten 7 gün boyunca üzerinizdeki negatifi atma çalışması yapabilirsiniz sevgili kolektifim. Duanız ve dileğiniz doğru yönde, tamam mı? Doğru bir dilek yola çıkmış geliyor. Ama dediğim gibi bu blokajdan kaynaklı engel çıkabilir. Şimdi de kartlarımızla bir bakalım. Önce ilişki hayatındaki aklınızdaki kişiyi alın. Onun niyetine bakalım. Hadi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun. Aklınızdaki kişinin niyetini alıyorum. Evet, zaman, bir olayın veya bir durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme. Evet, biraz zaman isteyen bir ilişki haline gelebilecek. Ama birbirinize karşı verdiğiniz sadakat yemini var. Tamam mı? Sadakat yemininden kaynaklı birbirinize kesinlikle yanlış yapmamaya yemin ettiğiniz bir ilişki. Ama bir düşmanınız var. Kesinlikle kırıcı veya yok edici duygularla, kötü niyet. Tamam mı? Kötü niyetle ve bu blokaj da kötü niyetli insandan gelen bir blokaj olacak ve oldu. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Evet, dediğim gibi ilişkinizin karşısından veya sizin geçmişten gelen yaşadığınız bir insandan gelen, ya aklınızdaki kişinin ya da ama burada aklınızdaki kişininden gelen, eskisinden gelen bir blokaj olabilir. Öfke kontrolü yaşayabilir. Dediğim gibi kahvede de söyledim. Bu öfke kontrolü tamamen aldığı kötü enerji ve blokajdan kaynaklı. Akıl ve kalp arasında uyumsuzluk, dengesizlik yaşayabilir. Bu dengesizlik şu an için normal ve alttan alacaksınız.
Bakalım şimdi sizin niyetinizi seçiyorum. Evet, zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Kayıp ve üzüntü yaşayabilirsiniz. Sevgili kolektifim. Bir yıkılma, dediğim gibi kendinizi geriye çekme, aa ne oluyor asla yapmaz dediğiniz şeyleri hayatınızın bu haftalık sürecinde yaşama olasılığınız çok yüksek. <coughs> Dediğim gibi kin, nefret, öfke dolu olabilirsiniz. Şu an için hedeflediğiniz şey uzakta diyor. Tutarsızlık ve güvensizlik problemi siz de yaşıyorsunuz. İlişkinize karşı dediğim gibi aa asla yapmaz, ne oluyor dediğiniz konularda ne oluyorları yaşayacaksınız. Ve bu zaman, bu haftadan sonrasında bir durgunluk gelecek. Beklentilerin değişimi olmaması konusunda bir tedirginlik yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bu üzerinizdeki blokajdan kaynaklı güvenilmez ve kaba yalancı bulabilirsiniz aklınızdaki kişiyi. Bu hafta içerisinde sevgili kolektifim sana verdiği bu. Şimdi kehanet kartıyla da bu ilişkiye neler oluyor? Bir de orada bakalım. Kesinlikle evet. Ne diyor o kadın? Üçüncü kadın yüzünden ilişkin zarar görüyor. Bakın kahve de aynı cevapları verdi. Tarot da aynı cevapları verdi. Güven problemi yaşayacaksın, yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden bahseder. Peki ileriye dönük <clears throat> bu blokajlar üstümüzden kalkarsa durum neye gelir? Durum yüzük takmaya kadar gelebilir. Belki de gelmiştir. Geldiği anda bir sarsılma karşı taraftan yapılmış. Evlilik konuları, sadakat, bağlılık, evliliği korumak. Ve şöyle bir şey, bu blokajlar üstünüzden gittikten sonrasında anlayacak olabilirsiniz. İlişkiniz tekrar rutine bağlanacak. Kesinlikle tamamen kopma yok. Sadece dediğim gibi üçüncü kişi tarafından yapılan bir blokaj var. Ve sen şimdi şöyle düşünebilirsin. Kesinlikle senden sakladığı başka bir yüzü var, hayatı var, sırları saklıyor, gizemli bir kişilik, sırlar açığa çıkabilir. Dediğim gibi bu konu hakkında aydınlanacaksın. Aydınlandıktan sonrasında bu durumun üçüncü kişi tarafından yapıldığını anlayabilirsin. Ama şu an beni izliyorsan kesinlikle bunun üstüne düşmen lazım. Şu an beni izleyen bütün kolektifime, uyan bütün kolektifime söylüyorum. Bilinçaltınızı, korkularınızı keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek sizi yorar. O yüzden güçlü durmanız lazım.
Tamam mı? Çözüm diyor senin elinde. Bakın bu durumu netleştirecek ve çözecek olan üzerinizdeki blokajı çözdükten sonrasında tamamen kurallar ve ilişkinin dengesi yerini bulacak diyor. Finansal ve bakın ne diyor? Finansal, maddi, manevi konularda düzelmeye geçebileceksiniz. Ama ne zaman? Üzerinizdeki bu blokajlar kalktığı zaman. Şimdi de genel anlamda bakalım. Evrenin akışına güvenmeniz lazım. Yani zamana bırakmanız ve zamanla birlikte de çaba göstermeniz lazım. Olasılıklar o şekilde ortaya çıkacak. Kesinlikle şu an bir yanlış bir adım atmamaya, temkinli, tedbirli davranmaya çalışın. Farkında olun diyor. Yani yaşadığınız şu durumun farkında olun. Evren fırsatlara açık olmayı öneriyor size. Henüz değil ama umudunuzu yitirmeyin. Yani şu aralıkta bu blokajdan kurtulmanız zaman alabilir. Ama umut vaat ediyor. Evet, size diyor en uygun zamanı bulmak için farklı yollar denemeniz lazım. Ve emin olun uğraştığınız zaman bu blokajdan kurtulma ve negatiften kurtulup pozitife geçmek için şans enerjiniz sizin yanınızda olacak. Uğraşınızın yanında olacak. Yani bu blokajdan kurtulacaksınız sevgili kolektifim. Şimdi de maddi konuda neler var bu hafta hayatınızda, bir de ona bakalım. Evet, yakın bir zaman 2, 4, 6, 8 vermiş. Evet, blokajdan kurtulmanıza 8 gün. 8 gün lütfen sabırlı olun. Tamam mı? Gerçeklerle mutlaka 2, 4, 6, 7 gün sonrasında yüzleşip 8. gün kurtulma olasılığınız çok net. 2, 4, 6 gün içinde de sabır göstermenizi tavsiye ediyor evren size. Burada kendinizi bu konuda güçsüz, yetersiz, başaramayacak, yapamayacak, bu ilişkiyi kurtaramayacak gibi hissetmeniz normal.
Çünkü evet ağır bir bakım oldu. Bir rekabet var. Yani karşıdan gelen tamamen sizi kıskanmış, tamamen ilişkinizi kıskanmış. Bundan kaynaklı yani sizin ilişkinizin dağılması, ayrılmanız için yapılan bir negatif olmuş. Bu negatif de evet üzerinize almışsınız. Yıldızınız demek ki o an düşük ki almışsınız. Maddi konuda da şöyle istek ve dilekleriniz 4 iken 1'e düşmüş. 4 istekten bir tanesi yerine gelecek. Evet. Kesinlikle kartlar olumlu yanıt vermiyor. Bazen böyle videoların, yorumların altına neden olumsuz konuşuyorsun, neden hep negatif söylüyorsun diyor. Şimdi burada kartlar neyi verirse, tamam mı? Enerji neyi verirse, o bakım neyi gerektiriyorsa ben o enerjinin üzerinden yürüyorum. Yani bu enerjiyle yola çıktığımız için, tamam mı? O enerji neyi verirse ben o gün olumluysa da diğer videolarıma baktığınız zaman da orada görürsünüz ki orada da gerçekten de olumlu olanı da olumlu söylemiş diyebilirsiniz. Bir videoyla yorum yapmanız yanlış oluyor. Orada cevap vermek bile istemiyorum açıkçası. Şimdi <clears throat> bu blokajı kaldırmak için kesinlikle gücün sizden tarafı olduğunu, şansın sizden tarafı olduğunu belirtebilirim. Ama yine söylüyorum, yine söylüyorum. Yine şu konuda da aydın olun. Üzerinizdeki negatifi atmanın bir yolu da bir sadaka vermektir. Tamam mı? Üzerinizdeki blokajı atmanın bir yolu da sadaka vermektir. Yani hanenizde fazla olan nasibin dışarı çıkmasıyla da ya da bir yardım birine destek etmenizle de üzerinizdeki blokajların kalkması muhtemelen yüksek. Biraz dediğim gibi sizin elinizde bu durum. Pekala, aklınızdaki kişi bu konunun farkında mı? Bir de ona bakalım, kapatalım. Evet, bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan. Yani evet, kesinlikle o da farkında ki bunun iradesinin dışında, yani onun bilincinde olmayan ve bu konuda da yapabileceği farkında olmadığı için bu konuya hakim ve teslim olamayan bir karşıtın var. Adalet yerini bulacak bir duruma ya da bir kişiye karşı adil olma, haksızlığının farkına varma. Belli ki bir karmasını, aklınızdaki kişi bir karmasını yaşıyor olabilir. Eski ilişkisine yanlış yapmış olabilir. Yarı yolda bıraktığı kişi intikam almış olabilir. O yüzden de burada ne diyor? Teslim olma, yani ilahi adalet. Tamam mı? Şimdi onun çok fazla yapabileceği bir şey yok. O bunu yaşaması gerekiyordu. Çünkü bir yerde bir karmasını yapmış. Eski ilişkisine, tamam mı? Yarı yolda bırakmış olabilir. Bundan kaynaklı karşıda buna Blokaj koydurmuş olabilir. Peki bağışlanmak, yani bağışlanmak istiyor, tamam mı? Affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yapılan yanlışların sonucu kendinize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, kesinlikle affetmek, affettirmek. Yani karşıdaki kişinin hakkının helal edilmesi lazım. O karmadan kurtulması için bir şekilde durumu izah edip doğru yolda bu ilişkinin ileriye gitmeyeceğini, onunla olmayacağını ifade ederek ayrılmış olsaydı, helallik almış olsaydı bu kişi buna bu blokajı koymayacaktı belli ki. Tamam mı? İçinde bir hırs oluşmuş. Bu hırstan kaynaklı da önündeki ilişkiye blokaj koymuş. O yüzden bu karmanın getirdiği negatifle sarsılıyor olabilir ilişkiniz ki kesinlikle baştan beri baktığıma göre de ilişki blokajdan kaynaklı sallantıda. O yüzden de geçmişindeki insanı görüyorsa, tanıyorsa mümkünse beraber şekilde rica edip hakkını helal et, yanlış yaptık diyebilir. O yüzden bu konu hakkında da zaten sürekli kaygısı varmış aklındaki kişinin, yanlış yaptığının da farkındaymış sevgili kolektifim. Tamam mı? İnsanlar şimdi şöyle karmasını mutlaka er ya da geç yaşar. Bu karmada senin ilişkine vurmuş sevgili kolektifim. Evet, elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sevgili dostlarım, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.